I think the girls with their nails done now.
Bugün büyük gün. Sonunda bakalım günahımız ne kadar olacak. Bu Türkiye'nin en bedavacı insanıdır. Aga lastik hiç tutmuyor. Çalıştığım yere gidiyorum. Arkadaşlarıma sürpriz yaptım.
Girls with their nails done.
Herkese merhaba. Bugün büyük gün. Sonunda C B R bin R R S P nasip oldu. Aldık, şu an Denizli'deyiz. Tekrar Manisa'ya dönüyoruz. Biraz heyecanlıyım. Biraz da geçe kaldık. Gittik sabahtan, işleri hallet, onu yap, bunu yap. Ondan sonra geldik. Zaten bir saatte belli oldu ya. Sabah sekiz buçukta kalktım. Arkadaşı bile onda aradım. Denizli'ye gidiyoruz dedim. Şimdi dönüyoruz. Bakalım. Biraz yorgunluk var. İnanın vallahi çok yorulduk ya. Eleman dörtte işe gidecekmiş. Biz geldik dörde çeyrek kala motoru zaten sağ olsun burada bir tanıdıkta baktırdık. Motoru baktırdık. Yine sağ olsun İsmail abi yardımcı oldu. Sadece şu an lastikleri çok kötü. Ama onun dışında motor gerçekten inanılmaz güzel. Sesi mesi muazzam. Yani tabii şu an orijinal egzozu var. Benim kastım motor sesi. Hiçbir harici ses yok. Zaten şu an iki bin on altı model on yedi çıkışlı on dört bin dokuz yüz seksen kilometrede. Yani güzel paraya aldık. Yani güzel dediğim yine beni çok fazla borca soktu. Şu an motor bankanın zaten, benim değil. Kiralık biniyorum. Aylık kirasını yatırıyorum motorun. <laughs> Motorda bu arada quick shifter var. Evet. Şu an ışık yanmıyor ama. Shell tabii ki. Ya bilmiyorum aga, ışık yanmadı yani. Benzin ışığı yanmıyor şu an. Ulan o kadar para verdik, benzin göstergesi yok. <laughs> Lastikler <laughs> gerçekten inanılmaz kötü. Hatta daha motorcunun oradan çıktık. Daha döneceğim. Ana yola dönemedim. Motor soruyor, hafiften döneyim dedim. Böyle yanman geldi. Yani lastik masrafı zaten olacak. Ya ne bileyim, üzerindeki lastik şu an Rosso üç var. Yani o da sıfır olsa onu da değiştirecektim zaten. Çok bize göre değil ya. Biz biraz daha sert kullandığımız için. Tamam bakalım, şimdi bakım yaptıracağım Manisa'ya gidince. Şu an için motorun problemi yok. Motor gayet düzgün. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bize sıkıntı çıkarmadan sağ salim bineriz. Bakalım günahımız ne kadar olacak? Be- bedavadan bir şey içeceksin mi? <laughs> Şu an çekiyorum bak ha. Bu Türkiye'nin en bedavacı insanıdır.
Vallahi yalan öyle bir şey yok.
Yağsızlıkta master yapmış.
Ben sabah kalkmışım, yemek yememişim, açar seni
Heh. Neden yemek yemedin?
bedava yiyeyim diye. Sabah tam kahvaltı yaptım, yapıyordum ekmek ağzımda, motor almaya gidiyorlar dedi, bıraktım.
Heh. Bırak.
Zarar olmasın.
<laughs> Zarar olmasın. Onu yarın sabah yiyeceksin artık değil mi?
Tabii. Ben onu şimdi dolaba attım bozulmasın diye.
<laughs> İyi. Bu göbek bedava göbeği.
Aynen.
<laughs> Avanta göbeği.
Avanta göbeği. Herkes de bulamaz.
seksen beş lira aldı. Demek ki içinde biraz benzin varmış.
Aga lastik hiç tutmuyor. Göremezsin, borç gözüküyordur. <laughs> Yani öyle, inşallah herkes hayalindeki motorun sahibi olur ya. Ben hayal ettim, çok çalıştım, başardım yani, hepsi bu. Bu devirde mal sahibi olmak gerçekten çok zor ya. Gerçekten inanılmaz zor. Yani bu arada belki merak edenler olabilir. Bir tane S P ile bir video yayınlamıştım. O S P bu S P değil. Bu başka bir S P. O Sefer abinin motoruydu. Bu başka, Denizli'de bir elemandan aldık. Evet, şu an çalıştığım yere gidiyorum. Arkadaşlarıma sürpriz yaptım. Motoru alamadım, işte usta pürüz çıkardı falan filan dedim. Yani güzel olmadığını söyledim. Ondan sonra herkes eli boş bekliyor şu an beni. İşte şimdi sürprize doğru gidiyoruz.
Sen oğlum yavşaksın. Hani almadıydın?
Almadım işte. Alamadık ya. Sağ olasın kanka. Sağ olasın.
Kardeşim kazası biraz.
Amin.
Senin kask bu muydu lan?
Sağ olasın abi. He?
Senin kask bu muydu?
Ha. Ya kırmızı da bunu şey yaptım. Eyvallah kanka, sağ olasın.